Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anne ben çıkıyorum.
Oğlum bir dakika aşağı gelir misin?
Ne oldu?
Okuldan sonra babanla yemeğe çıkacaksınız ya. Gecikme oldu mu?
Anne nereden çıktı bu yemek işi? Bak gene öyle öğütlü nasihatli öyle şeyler yapmayacak değil mi?
Bilmiyorum, yemekte görürsün.
İyi tamam. Ya bir de bir şey diyeceğim. Babam niye durduk yere benim inşaatta çalışma cezamı kesti? Ne güzel çalışıyordum ben.
Sence neden oğlum? Hiçbir işe yaramadı. Aksine hoşuna gitti.
Gidecek tabii. Oğlunu tanımıyor musun sen? Emekçi insanız herhalde. Biz çalışmayı seviyoruz.
Hay Güney, yatağını bile toplamıyorsun. Söyletme şimdi beni.
Yatağı ne karıştırıyorsun? Ben yatağı bilerek öyle bırakıyorum herhalde. Dağınık sevdiğim için. Bir şey diyeceğim. Başka ceza düşünüyor musunuz? Düşünün bence. Vallahi. Mesela bak. Kredi kartımı iptal edin. Güzel ceza o.
Güney.
Ne? Ya güzel ceza işte o. Vallahi. Bence iptal etsin kredi kartımı. Vallahi en güzeli o. Nerede babam? Ben onunla bir konuşayım bunu.
Oğlum misafiri var, alt salondalar. Sonra konuşursun.
İyi tamam ben onunla sonra konuşurum o zaman.
Hadi hoşça kal.
Tamam. Bak o kredi kartı güzel ceza. Onu düşünün. Vallahi böyle çocuk yetiştirilmez ya. Biraz ceza verin. Allah Allah.
Mahkeme kararına göre tarihi eser olduğu için hiçbir şey yapılamaz Leman.
Biliyorum, dededen kalma köşk. Teyzem vakfa devretmiş. Onlar da yetimhaneye süresiz ikamet izni vermişler. Sabah vakıftan telefon geldi. Yangın çıkmış yurtta.
Tamamen yanmış mı?
Bilmiyorum Ekrem ama sonuçta yangın olmuş. Tarihi eser vasfını yitirdiyse köşkü tahliye ettirebilirim. Senin elin kolun uzundur. O yüzden geldim sana.
Tabii olabilir ama inşaatı ben alırsam. Neticede restore edip oturmayı düşünmüyorsun değil mi?
Hayır, paraya ihtiyacım var.
İlgileneceğim. Residence ve A V M için uygun bir lokasyonda.
Tamam, o aşamaya gelince anlaşma şartlarını tekrar konuşuruz. Şimdi tarihi eser vasfını yitirdiğine dair rapor çıkaracağız değil mi?
Sen o işleri bana bırak. En kısa sürede halledeceğim.
Tamam, sağ ol.